Merhaba sevgili izleyiciler. Yves Rocher ile Bitkilerden Cildinize'ye hoş geldiniz. Bugün güzellik algısının nasıl şekillendiğini ve sağlıklı cilt için hangi bakım rutinlerinin önemli olduğunu konuşacağız. Bugünkü konuğumuz moda ve güzellik dünyasında kendine sağlam bir yer edinmiş, zarif ve özgün bir bakış açısına sahip Hande Can. Hoş geldin Hande, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen? Hoş buldum. Teşekkür ediyorum.
Hande, bize kendi stilini biraz anlatır mısın? Yani senin vazgeçilmezlerin neler, temel taşların?
Benim stilim aslında daha casual dediğimiz günlük kıyafetlerden oluşuyor. Ama daha zamansız parçaları tercih ediyorum. Çok farklı bir gardırobum var benim aslında. Yani her stile hakim olan. Ama en çok rahatlığıma önem verdiğim için casual diyebilirim stilim olarak.
Süper. İnsanların kendi tarzlarını bulmaları konusunda onlara yardımcı oluyorsun. Bunu nasıl yapıyorsun ve en çok verdiğin ipucu ne oluyor bu konuda?
Ben aslında insanların tarzını oluştururken ya da onlara bir destekte bulunurken cesur davranmalarını tavsiye ediyorum. Ama şimdi cesur derken bu o kadar açık bir şey ki. Stil oluştururken vücut proporsiyonundan, vücut tipinden, saçından, cilt tonundan, yaşından, yaşam stilinden o kadar farklı şeyleri bir araya getirip stil oluşturması lazım ki. Ya ben hep şunu söylüyorum, yani görüyoruz sosyal medyada ya da herhangi bir yerde herkes birbirinin aynı. Artık farklı bir stil göremiyoruz. Burada işte birazcık daha kendi dilini oluşturup bir tık daha cesur davranmalarını her zaman destekliyorum diyeyim.
Kendi imzalarını atsınlar diyorsun.
Evet.
Evet. Peki kadınlar için güzellik zaman içerisinde farklı bir anlam kazandı. Yani eskiden daha çok dış görünüş odaklı bir kavramdı ama şimdi yelpazesi daha da genişledi. Senin için güzellik nasıl bir kavram?
Güzellik kavramı belli dönemlerde değişiyor. Yani 70'lerde ayrı, 80'lerde ayrı, şimdi günümüzde çok daha ayrı. Ama ben her zaman şunu destekliyorum. Yani güzellik kavramının içinde benim için doğallık çok ön planda. Doğallıkla bağdaşan ve kendi stilinle birlikte güzellik kavramı benim için çok daha değerli. O yüzden hep ben onun arkasında olunmasını savunuyorum.
Dünyadaki moda trendleri senin gözünden nasıl bir değişim gösteriyor?
Ya her şeyde olduğu gibi dünyada ekonomiden modaya kadar öyle bir değişim sürecindeyiz ki yani Z kuşağı gerçekten dengeleri değiştirdi. Etiket okudukları için, temiz içeriğe önem verdikleri için, sürdürülebilirliğin peşinde olduğu için dünyanın anayasasını değiştiriyorlar şu an. Çok hiç bilmediğimiz yerlere evriliyor. Daha sürdürülebilir odaklı bir şey yapmaya çalışıyorlar ama orada da bir gerçekçi olmak lazım. O kadar maliyet farkı var ki orada. Yani mış gibi yapılan çok fazla şey var. Oturup izliyoruz.
Yani deliler gibi kreatif direktör değişikliği var modada. Tasarım değişiyor, kumaşların dili değişiyor. Bambaşka hiç görmediğimiz bir yere evriliyor moda. Biraz öngörümüz var tabii ki ama hiçbir şekilde formüller yerine oturmamış vaziyette. Herkes gibi ben de izliyorum. Ciddi bir değişimden geçiyoruz ama.
Peki moda dünyasında zamansız stil kavramını son zamanlarda daha çok duyar hale geldik. Peki senin için zamansız güzellik ne anlama geliyor?
Şimdi zamansız güzellik aslında o kadar geniş kapsamlı bir şey ki. Yani zamansızlığı keşke elde edebilsek. Ya bunun altında yine şey yatıyor. Doğallık, doğal böyle sağlıklı yaşam üzerine kurulu güzellik her zaman daha güzel yaş alabileceğin bir zamansızlığı elde etmeni sağlıyor. O yüzden yine dönüyorum, dolaşıyorum, doğallığa geliyorum.
Doğallığa geliyorsun. Peki cildine iyi bakmak için günlük olmazsa olmazların var mı? Yani bunları kesinlikle atlamam dediğin şeyler.
Oo, olmaz mı? Ya ben hakikaten cildime çok fazla bakan bir insanım. Ama sadece cilde bakmakla olmuyor. Bütün yaşam biçimim aslında, yani daha sürdürülebilir bir hayatım olduğu için benim cildim de aynı şekilde. Yani çok fazla ritüelim var. Yani içtiğim sudan uyuduğum uykunun saatine kadar çok dikkat ediyorum ama o cildim için değil. Yani dediğim gibi yaşam biçimim olduğu için.
Yaşlanma karşıtı ürünler kullanmak evet önemli ama sence genç ve sağlıklı bir cilt için en büyük farkı yaratan alışkanlıklar neler hayatımızda?
Demin söylediğim gibi erken uyumak bence çok önemli. Bol su içmek. Sadece cilt de değil, beslendiğin şey bile, ne yediğin bile, ne kadar sağlıklı beslendiğin, yaptığın sporun, kullandığın kozmetik ürünlerin hepsi o kadar bir bütün ki. Yani böyle hiçbirini eleyebileceğim bir durum yok. Baştan sona bir zincir, bir bütün.
Hepsi bir bütün. Doğru ürün seçimi bitkisel içeriklerden geçiyor ve bu içeriklerin üretimi uzun yıllara dayanan bir deneyim gerektiriyor. Yves Rocher Botanik Bahçelerinde gerçekleşen bitki seçimi bilimsel bir süreç. Bu süreci şimdi birlikte keşfedelim.
Yves Rocher'in botanik uzmanlığı öyle derin ve köklü ki biz bitkilere sadece bir içerik gözüyle bakmıyoruz. Onlar bizim için gerçek bir bilgi kaynağı. Her bir ürünümüz bilimsel araştırmalarla desteklenen bitkisel aktiflerle formüle ediliyor. Ve biz güzelliğin her kadının hakkı olduğuna inanıyoruz. Bu yüzden demokratik güzellik anlayışımızla hem doğaya hem cilde saygılı ürünleri herkesin ulaşabileceği fiyatlarla sunuyoruz. Nasıl mı? Bitkilerimizi kendimiz yetiştiriyor, ürünlerimizi hiçbir aracı kullanmadan kendimiz üretiyoruz. Böylece hem doğallıktan hem etkinlikten ödün vermeden yüksek kaliteyi herkese erişilebilir hale getiriyoruz.
Chez Yves Rocher, nous avons un jardin botanique depuis 1975. C'était la volonté d'Yves Rocher de mettre en place ce jardin. Le but était de témoigner de l'expertise de l'entreprise sur les plantes et de l'enrichir au quotidien. Auront été sélectionnés pour leurs bénéfices cosmétiques. Et c'est là où une partie sera ensuite cultivée dans nos champs, à la Gacilly, donc aujourd'hui sur une soixantaine d'hectares, en agriculture biologique et dans un système en agroécologie, pour être transformée en actifs cosmétiques introduits dans la formule cosmétique. Et ces plantes-là sont sélectionnées pour leur potentiel d'efficacité différenciante pour la formule cosmétique, mais aussi sur leur capacité à s'intégrer dans notre système de production pour développer ensuite les plantes qui seront transformées en actifs cosmétiques de demain, qui vont aller apporter l'efficacité à la formule cosmétique Yves Rocher. Donc le jardin botanique Yves Rocher, c'est vraiment ce qui rend concret l'engagement et la conviction profonde de l'entreprise dès le départ sur la biodiversité, sur la nécessité de préserver le vivant, sont fondés sur la connaissance des plantes. Pour moi, c'est notre premier mode de preuve, non seulement de l'engagement de l'entreprise sur la biodiversité, mais aussi du début de la naissance de l'expertise botanique.
Bizce güzellik bir kalıba sığmamalı ve kimseye dayatılmamalı. Her kadın kendi güzelliğini kendi tanımlamalı. Yves Rocher olarak bizim görevimiz de o güzelliği herkes için ulaşılabilir kılmak.
Sen de söylediğin gibi doğallığa önem veren birisin. Bu yüzden şunu sormak istiyorum sana. Cilt bakım rutinlerinde nelere önem veriyorsun? Neler kullanıyorsun? Bize tavsiye edebileceğin şeyler var mı?
Ya şöyle, benim çok hassas bir cildim var ve ben çok fazla etiket okuyan bir insanım. Kullandığım ürünün muhakkak doğal içerikli olması lazım. Bitki bazlı olması lazım. Çok yağlı bir ürün olmaması lazım ve vegan olması lazım. O yüzden çok fazla ince eleyip sık dokuyorum. Ama bunun haricinde muhakkak cildimi sabah akşam temizliyorum. Yani gece bir yerden geleyim, yüzümde makyaj olsun, uykusuzluktan artık gözlerim kapansın hiç önemli değil. Cildimi temizleyip tüm bakım rutinlerimi yapıp nemlendiricimi sürüp yatarım. Ya bu benim olmazsa olmazlarımdan. Onun haricinde de çok fazla aralarda kullandığım maskelerim vardır. Yani saymakla bitmez benim rutinim. Bayağı ilgileniyorum cildimle.
Geniş bir.
Seviyorum ama yani şeyden değil, zoraki yaptığım bir şey değil. Yani severek yapıyorum.
Aslında yaptıkça onun karşılığını da cildin sana verdiği zaman bu sefer daha çok buna yöneliyorsun.
Kesinlikle veriyor. Evet.
Peki bir sürü farklı alanda projeler yapıyorsun. Gelecekte seni ve seni takip eden insanları ne gibi projeler bekliyor?
Ya aslında herkes benim sosyal medyam olduğu için sadece sosyal medyaya odaklı bir şey yaptığımı zannediyor. Ama benim bir yandan yazar kimliğim var.
Onu birazcık daha geliştirmek istiyorum. Onunla ilgili aklımda çok güzel projeler var. Birazcık daha zaman var. Yani kendim onun için birazcık daha zaman tanıyorum. Onun haricinde kendi danışmanlık şirketim var. Yeni kurulan markalara koleksiyonundan kurumsal kimliğine kadar oluşturduğum kreatif bir ajansım var. Onun haricinde dalga sörfüne bu ara çok merak sardım. <laughs> Dalga sörfüyle modayı bir araya getireceğim birkaç proje aşamasındayım. Onları bekliyorum. Çok fazla şey var değil mi? Benim çok fazla şapkam var. Hepsi de paralel olarak başka projelerle ilerliyor. Yani hiç bitmiyor. Benim sürekli bir şeylerim var.
Harika. Çok güzel.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığın için. Ben seni çok severek takip ediyorum.
Ay, teşekkür ederim.
Bir kez daha bana ilham oldun.
Çok sağ ol.
Eminim seni seven takipçilerine de birçok fikir verdin ve onlara da tekrar ilham oldun. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim davet için. Çok keyifliydi.
Bir Yves Rocher ile Bitkilerden Cildinize'nin daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.